Hey yo!
Hey yo!
Sen de hey yo demek ister misin Abdullah? Hey yo.
Sinek yuttum ya.
Hey you, hey you.
Sinek yuttum.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Bugün Kirazlıbent'teyiz. Dağ İnici Ultra için deneme antrenmanı yapıyoruz. Simülasyon. Arkamda görmüş olduğunuz bazı kişiler üç yüz, bazıları ise yüz seksen dakika. Herkes parkuruna göre üç yüz dakika antrenman yapacağız bugün. Başımıza neler gelecek bilmiyoruz. Ama bizi sürüklüyor yollarda. Her yere sokuyor, çıkartıyor. Şu an on dakika bitmiş. <laughs> iki yüz doksan dakikamız kalmış. Bakalım ara ara çekeceğiz. Ekip de burada.
Birazdan bunu koyacağım.
Şuraya dikkat.
Şevo. Evet, bil bakalım ben tanıdınız. Şevo. Kaç dakika koşuyorsun bugün?
yüz seksen.
Oo, hazır mısın?
Hazırım.
Baksana malzemelerini giyinmişsin.
Ha, full.
<laughs> Bravo.
Alıyorum abi sen.
Evet, yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Patikadayız. Şöyle Beyzoş'tan göstereyim. Single track'te ilerliyoruz. <laughs> Biraz da yokuş tırmanıyoruz tabii ki. Güzel güzel gidiyor, bakalım neler olacak. kırk dakika oldu bile. Arkadaşlar bir önce bir C P'de mola verdik. Bir tane C P noktası oluşturduk. Orayı çekerim size. Ee, şimdi otuz dakika antrenman olanlar bir iki kişi vardı. Onları C P'de bıraktık. Onlar bize malzeme desteği sağlayacaklar. Yani biz de işte böyle seksen dakikada bir, elli dakikada bir işte buradaki şey, parkura göre molalar verip devam edeceğiz yola.
Merve uzun zamandır az kaldı yani.
Güzel güzel.
Ay buralar daha kötü bence. Taş duvar.
Evet, geçen çektik ya fotoğraf.
Arada biraz mesafe bırakalım.
Yine girdik bir patikaya arkadaşlar. Yaklaşık olarak elli dakikaya geçtik. Tam bakamıyorum çünkü lap almışım. on yedi dakika oldu C P'den çıktığımız. Güzel güzel gidiyoruz.
Aa, çok
Çok keyifli.
Önünüze bakarak karşıya.
Bakınız, su kemerlerine çıktık.
Soldan yukarı. Sol yukarı.
Ay şuradan çıksak.
Yok oradan çıkıyor. Oradan oradan.
Ben şuradan geleyim ya.
Lan. Video çekince önlerine geçiyorum da.
E ben de çekerim. Bravo Yuz.
Topraktan değil, yapraklarla yapraktan yürü.
Yolu çık. Aha şuraya dikkat.
Aferin Beyzoş.
Gel Beyza. Haydi tırman.
Hadi kızım. Aferin.
Haydi ver ver elini.
Aa, ben buradan
Zıpla.
Çıkarsınız çıkarsınız. Böyle yerlere denk geleceksiniz arkadaşlar.
Haydi bravo.
Aferin.
Yani hızlı geçersen düşmezsin ama tereddüt edersen düşersin.
Düşersen kaybedersin. Gidersen kaybedersin vardı yani. Ona benzedi bu.
Ee.
Düşersen kaybedersin. Kızım niye bu aşağıdan geçmedin? Orası daha tehlikeli.
Aferin. Aferin ekip. Woo!
Jeli olmayan var mı?
Atlatalım mı?
Var mı jeliniz yok mu?
Aferin kızlar.
Ah, var.
Herkesin var mı?
Evet. Benim bir tane var, evet.
Murat gel var Murat. Tamam. Serhat sen de. Gel olmayan da ne bileyim.
Ne? Ha? Aldım bir tane ya. Sen aldın mı?
Bugün tüm zorluklara giriyoruz ki e, patikada bunlar da çıkıyor, karşı, çıkabiliyor karşımıza. O yüzden tam bir simülasyon yapmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir yere çıktık. Bravo Yaya Kale.
Bravo.
Burada koşulmuyor yalnız ya. Ya böyle böyle koşacağız.
Her türlü her türlü zeminimiz var arkadaşlar. Görüyorsunuz.
O üç tane ayrılan patika aslında buraya geliyor ama ayrılırsanız gelemezsiniz muhtemelen. O yüzden ayrılmayın. Şeye kadar gelin. Ne ya?
Oh be, patika var mı ya? Of ya.
Bu vlogumu kırk iki Akademi'ye ithaf ediyorum.
Neden? Neden? <laughs>
Evet. İkinci C P'den de çıktık arkadaşlar. Orası çok hızlı geçiyor, çekemiyorum o yüzden. Simülasyon yaptığımız için çok vakit kaybetmiyoruz C P'de. Ha, bir saat kırk dakika oldu. altmış yüz dakika. Geriye kaldı iki yüz. Yani üçte birini bitirmiş olduk antrenmanın. Yahya Kale iyi misin?
Bomba.
Yahya abi kale gibi gidiyor. Evet, böyle gidiyoruz arkadaşlar biz. Dediğim gibi yüz dakikayı tamamladık. Tekrar daha başka bir parkura girdik bu sefer de. Zaten bu parkurun böyle Strava linkini de atarım grubu aşağıya. Güzel güzel. iki saat kırk dakika oldu arkadaşlar antrenmana başlayalı. Vallahi mükemmel gidiyor. yüz seksen dakikacılarla birazdan ayrılacağız. C P'ye yani üçüncü kez giriyor olacağız. Üçüncü saatimizde. Sonra bizim iki saatimiz kalacak. Geri kalan iki saatte dört kişiyiz. Biri Yahya abi, diğeri Tevfik, ben ve Apo. Hadi bakalım.
Arkadaşlar hazırlık böyle olur. C P'mizi hazırladık. Tamamen C P'deki gibi looplarımızı atıyoruz. Her seferinde buraya geliyoruz. Böylece çok iyi hazırlanacağız.
Evet, harika. Ne habersiniz? Arkadaşlar üç saat kırk beş dakika oldu. Ee, otuz bir kilometre civarı yedi ortalama pace ile antrenmanı gayet güzel bir şekilde getiriyoruz. Dediğim gibi dört kişi kalmıştık. Abdullah önde.
O biraz daha önden gidiyor. Yahya abiyle Tevfik var arkada. Ben de ortada gidiyorum. Bir saat on beş dakikamız kaldı. <laughs> elli beş dakika mı kalmış?
Eyvah!
Vay be. Arkadaşlar ekip çok sağlam antrenman yapıyor. Tam tamına ne kadar oluyor lan? Oha. Hesaplayamadım. Ama dört saat beş dakikadır antrenman yapıyoruz arkadaşlar. altı kere dört yirmi dört. iki yüz kırk beş dakika. <laughs> Bulamadım şey hesabı. Tabii malum. Yani o kadar mesafeyi kat edince hesaplar karışıyor. iki yüz kırk beş dakikadır antrenman yapıyoruz. Son elli beş dakikamız kaldı arkadaşlar. Çok iyiyiz, dirençliyiz, diriyiz. otuz üç kilometre oldu. Çok güzel gidiyoruz. Bravoyuz. Arkadaşlar son, son kez C P'ye uğradık. Ee, şu an yaklaşık olarak otuz beş dakikamız falan var. Bitiriyoruz antrenmanı. dört saat yirmi beş dakikadır yollardayız. Vallahi güzel antrenman yaptık. <laughs> Ya ya abi yüzler gidiyor. Tefo.
Evet, evet.
Evet.
Vallahi arkadaşlar son yirmi dakikamız kaldı. Toplamda iki yüz seksen dakikadır antrenman yapıyoruz. Dile kolay üç yüze tamamlayacağız. Bayağı iyi gidiyoruz. kırk kilometre civarı olacak bittiğinde. Tam bir simülasyon. C P noktamızı falan zaten gördünüz. İnanılmaz güzel. Bitince de şu kullandığımız malzemeleri falan böyle biraz detaylı anlatırız.
Vallahi vallahi bak.
Her yerde böyle bir toz katliamı oluyor. Arkadaşlar araba geçti. Bu malzemeleri falan anlatırız. Neler kullandık, nasıl kullanacağız falan diye. Arkadaşlar toplamda iki yüz doksan beş dakikadır antrenman yapıyoruz. <laughs> Son beş dakikamız kaldı. Bakınız ekibin enerjisi gayet yerinde. Hui! Ya ya iyi misin?
İyiyiz.
Tevfik?
Harika, güzel gidiyoruz.
Vallahi çok güzel. beş dakikamız kaldı arkadaşlar. kırk kilometre yaptık. kırk kilometre çok güzel bir antrenman çıktı. Bu üçlü daha yenince de elli dokuz koşacak. Onun antrenmanı oldu. Şimdi bitirince de bakacağız. Evet arkadaşlar. Son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti.
Ah.
Woo! Arkadaşlar tam tamına <laughs> tam tamına üç yüz dakikadır antrenman yapıyoruz.
Ben doymadım, devam ediyorum abi.
Şöyle beş saati burada.
kırk dakika elli altı saniye. yedi yirmi dört ortalama. Evet arkadaşlar beş saat. Tam beş saat antrenman yaptık. Bravo ekip. Aferin çak.
Bravo. Bravo.
Ne hissediyorsun Tevfik?
Ya ilkten var ya çıkarken beş saat nasıl yapacağız falan diyordum.
Tevfik az önce şurada bir dakika saydığımız yerde dört elli dokuz kaldı diyordun Yahya abi.
dört elli dokuz kaldı diyordum. Ve bitti.
Yahya abi iyi misin?
Bir dört, dört daha koşarım ben.
Bir dört daha atarım diyorsun. <laughs> Arkadaşlar Yahya abi doymamış, bir, bir dört saat daha atarım diyor. Vallahi beş saat antrenman yaptık. Gerçekten çok güzel. kırk buçuk kilometre oldu. Neredeyse maraton mesafesi koştuk ormanda. Ne kadar tırmandık bilmiyorum ama inanılmaz bir antrenman oldu. Ekip de burada bize destek atıyor. Bravo ekip. Herkes iyi mi?
Evet.
<laughs> Ekip üşümüş. Bugün çok soğuk vardı havada. C P noktamız da hala yerinde duruyor bakın. C P'miz checkpoint. Gayet güzel antrenmandı arkadaşlar. Gerçekten tam bir simülasyon oldu. Evet arkadaşlar, toplamda beş saat antrenmanımızı bitirmiş olduk. Ekibin büyük bir bölümü yüz seksen dakika koştu. Onlar otuz kilometre parkurunda yarışacaklar. Ee, şeyde, Dağ Yenice Ultra'da. Büyük bir kısmı da biz dört kişiydik. Ee, üç yüz dakika koştuk. üç yüz dakika. Toplamda kırk buçuk kilometre yapmış. kırk bin altı yüz civarı. Strava linkini bırakacağım aşağıya. bin metre yükseklik kazanımı elde etmişiz bu antrenmanda. Ee, bir tık yanlış ölçmüş olabilir çünkü biraz daha fazla tırmandığımızı düşünüyorum. Biraz çünkü tırmanışı vardı arazinin. Ee, durum bu şekilde. Buraya güzel bir C P noktası koyduk. Kirazlıbent'teyiz şu an. Belgrad Ormanı'nın biraz daha ilerisinde. Bahçeköy'den devam edince. Ee, güzel bir yer burası. Bu arada Belgrad Ormanı'nda girişler otuz T L olmuş. Araçta giriş. Buranın girişi on T L. <laughs> Buraya gelebilirsiniz. Ee, bir antrenmanımız daha olacak. beş ya da altı saatlik. elli dokuz kilometre öncesi. iki hafta sonra sanırım. Yarışa iki hafta kala. Öyle planlıyoruz. Uzun uzun antrenmanlar yapıp yediriyoruz vücuda. Bazı bu tip antrenmanları katıl butonuna özel yapacağım. Ee, orada daha özel, <laughs> sizinle daha özelleşeceğiz gibi diyormuşum. Ya aslında bir, bir, biraz fikirlerim var. Haziran ayı itibariyle katıl butonunda böyle güzel projeler yapmayı planlıyorum. Katıl butonu aktif. Oradan değerlendirebilirsiniz. Hem destek olmuş olursunuz bana da. Ee, zaten kanala abone olun yani artık lütfen. Bir saniye şöyle bekleyelim. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açın. Ne güzel sizler için antrenmanlar çekiyoruz, hazırlıyoruz. Bu arada ben yelek kullandım. Koşturucudan almıştım. Ultra Spy mıydı yeleğin markası? Tam hatırlayamadım. Onun da ee, bende zaten bilgileri var. Yorumlardan yazabilirsiniz öğrenmek için.
Zorunlu malzemelerimizi yanımıza taşıdık. İşte acil durum battaniyesi, sargı bezi gibi vesaire zorunlu malzemelerimizi yanımıza taşıdık. Bardağımızı, işte iki tane ellilik soft flex suyumuzu, su mataramızı yanımıza taşıdık. Ee, işte bandana, bere gibi şeyimizi, zorunlu malzememizi taktık. Bende şapka vardı. Genelde ben şapka kullanıyorum. Bazısı bandana kullanıyor, bazısı bere şey kullanıyor. Ee, bere kullanıyor, bazısı buff kullanıyor. Değişiklik gösterebiliyor. Şortla koştuk. Ee, uzun çorap giydik. Biraz arazi içinde şeyler vardı, dikenler falan vardı. Uzun çorap mantıklı olabiliyor. Ee, bel çantasıyla koşan da vardı. Bel çantası da olabilir. Bu arada bel çantası da artık şey kullanılabiliyor yani uzun mesafe antr- şeyde, yarışlarda. Zorunlu malzemelerinizi kontrol edersiniz zaten. Ee, güzel, keyifli bir antrenman oldu. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki antrenmanda, bir sonraki vlogda haftaya İzmir'deyiz. Bunu hemen yayınlamayı planlıyorum. İzmir'e bir hafta kalmış olacak galiba. Haftaya İzmir'deyiz. Wings for Life'dayız. Hem İzmir'de bir şöyle Beyzuş'un İzmir sokak lezzetleri çekeriz belki size. Kumrular mumrular gömeriz. Urla'da kalacağız. Urla'yı çekeriz. Ee, Pazar günü de yarış koşacağız. Wings for Life koşacağız. Bakalım ne kadar mesafemiz çıkacak, onu göreceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.